Canım benim, canım benim.
Allah razı olsun.
Yalnız değilsin, yalnız değilsin.
Allah razı olsun canım.
Hiç öyle düşünme, korkma. Tamam canım benim.
Tamam canım, tamam Allah.
Seni biraz bir muayene edelim. Önce senin bir hastalığın, bir şeyin var mı?
Var var ben buralar.
Ne zaman oldu? Kaç sene?
Çok oldu, çok oldu canım ya, çok oldu.
Çok oldu. Peki ondan sonra şikayetlerin geçti mi peki?
Kafamda sakatlık var, doğuştu burada bu koca.
Canım.
Burada var var. Bundan uzatıyor. Bak birini niye?
Aracın tercihen e, ön koltuğu belki daha iyi.
Tamam, önde götürün.
Arka taraf çok.
Biz şu an Emine teyzenin oradayız. Emine teyzeyi alıp çıkacağız inşallah. Yakın tarihte gitmemiştir şey e, hastaneye.
En son ne zaman kan tahlili verdin sen?
Da epey oldu bu düştüydüm ben o kadar ya.
He, o zaman verdin.
E, ondan beri kan da aldılar.
Ha.
Bir e,
Ee, Emine Tek teyzemiz için buradayız. Ee, durumunu değerlendirmeye, sağlık muayenesini yapmaya ve e, ileriki süreçler için daha neler yapabiliriz? Kendisine e, daha konforlu bir e, yaşam standartı nasıl sunabiliriz? Onun için geldik. Genel bir fizik muayenesini yaptık. E, bu konuda e, alınması gereken, onun sağlığı açısından e, alınması gereken tedbirleri konuştuk. Biz aslında sadece e, Mersin ili şehir merkezinde değil, e, Çamlıyayla gibi, e, Fındıkpınarı gibi, e, Tarsus gibi, Erdemli gibi uzak yerlere, ilçelerimize ve oraların köylerine de e, ha, e, bize başvuran hastalarımız ya da ihtiyacı olduğunun haberini aldığımız hastalara başvurmasalar bile e, elimizden geldiğince sağlık hizmeti, bakım temizlik hizmeti götürmekteyiz.